Allah'ın lanetledikleri işte bunlardır. Allah'ın lanetine uğrayan biri de asla kendisine yardımcı bulamaz. Yoksa onlar Allah'ın mülküne ortak olduklarını mı sanıyorlar? Eğer öyle olsaydı insanlara zırnık bile vermezlerdi. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan bahşettiği şeylerden dolayı onları mı kıskanıyorlar? Oysa biz İbrahim ailesine vahiy ve onu doğru hükme ulaşmada kullanacakları selim bir muhakeme yeteneği vermiş ve onlara güçlü bir hükümranlık bahşetmiştik. Aralarında ona inananlar da vardı, ondan yüz çevirenler de. İşte bunlara kavurucu bir ateş olarak cehennem yeter. Ayetlerimizi inkarda ısrar edenleri zamanı gelince ateşe mahkum edeceğiz ve derilerinin her yanıp soyulmasında derilerini değiştireceğiz ki azabı ta can evinden hissedebilsinler. Şüphesiz Allah her işinde tek mükemmel olan, her hükmünde tam isabet kaydedendir. Fakat iman edip salih amel işleyenleri tabanından ırmaklar çağlayan cennetlere koyacağız. Orada ebediyen kalacaklar. Orada onlar tertemiz eşlere sahip olacaklar ve onları muhteşem bir gölgede gölgelendireceğiz. Allah size emanet edilen şeyleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hüküm verecek olursanız adaletle hüküm vermenizi emrediyor. Allah size ne de güzel öğüt veriyor. Zira Allah akıl sır ermez bir biçimde her şeyi işiten, her şeyi görendir. Siz ey iman edenler, Allah'a, peygambere ve aranızdan alanlarında yetkin ve otorite sahibi olanlara itaat edin. Bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah'a ve peygambere götürün. Tabi eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız. Bu en iyi seçimdir ve sonuç açısından da en verimli olandır. Nisa Suresi 60. Sana ve senden önce indirilenlere iman ettiğini sananlara bir baksana. Birbirlerini ilahlık rolüne soyunan şeytani güç odaklarının hakimiyetine çağırmakta bir sakınca görmüyorlar. Oysa onu inkar etmekle emrolunmuşlardı. Nitekim şeytanın tek arzusu onları derin bir sapıklığa itmektir. Onlara Allah'ın indirdiğine ve peygambere gelin denildiğinde bu münafıkların nefretle senden yüz çevirdiklerini görürsün. Fakat önceden yaptıkları yüzünden başlarına öngöremedikleri bir musibet gelirse ne olacak halleri?
Sonra sana gelecekler, Allah adına yeminle bizim amacımız sadece iyilik yapmak ve uyumu sağlamaktı diyecekler. Ama Allah onların kalplerindeki her şeyi bilir. Şu halde onları kendi hallerine bırak. Onlara öğüt ver ve içine düştükleri durumu net bir biçimde açıkla. Zira biz her peygamberi Allah'ın izni dahilinde sadece kendilerine itaat olunsunlar diye gönderdik. Eğer onlar kendilerine kötülük ettikten sonra sana gelip de Allah'tan af dileselerdi ve peygamber de onların bağışlanması için dua etseydi, kesinlikle Allah'ı tövbeleri kabul etmeye hazır ve merhametli bulacaklardı. Ama hayır, Rabbine andolsun ki aralarında tartıştıkları her konuda seni hakem yapmadıkça, sonra da senin hükmüne içlerinde hiçbir tereddüt taşımaksızın tam bir teslimiyetle uymadıkça iman etmiş sayılmazlar. Fakat biz onlara canlarınızı feda edin ya da yurtlarınızı terk edin diye emretmiş olsaydık çok azı dışında bu emri tutmazlardı. Ama öğütleneni yapsalardı kendileri için daha iyi olurdu ve bu onları daha dirençli kılardı. O zaman biz de onlara katımızdan muhteşem bir ödül verirdik ve onları dosdoğru bir yola yöneltirdik. Allah'a ve peygambere itaat eden kimseler, Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, hakka sadık kalanlar, hayatını imanına şahit kılanlar ve iyiliği yayanların safında olurlar. Bunlar ne güzel dostturlar. Bu Allah'ın bir lütfudur ve bunu birinin bilmesi gerekiyorsa her şeyi bilen Allah yeter. Nisa Suresi 71. Siz ey iman edenler! Küçük müfrezeler halinde ya da topyekün orduyla ilerlerken ihtiyatlı hareket edin. Aranızda elbette işi ağırdan alan kimseler olacak ve bir yenilgiyle karşılaştığınızda onlarla birlikte bulunmamam Allah'ın bana bir lütfudur diyecek. Fakat Allah'tan size bir zafer ihsan edildiğinde bu kez de o kimseler sanki sizinle kendi aralarında hiçbir sevgi problemi yokmuş gibi keşke onlarla birlikte olsaydım da o muhteşem başarıya konsaydım diyecek. O halde dünya hayatını ahiret hayatıyla takas etmek isteyenler Allah yolunda savaşsınlar. Allah yolunda savaşan herkese ister öldürülsün, ister galip gelsin, gelecekte muazzam bir ödül bahşedeceğiz. Size ne oluyor da Allah yolunda ey Rabbimiz bizi halkı zalim olan şu beldeden kurtar ve rahmetinle bize sahip çıkacak bir koruyucu ve destek olacak bir yardımcı gönder diye yalvaran güçsüz erkekler, kadınlar ve çocuklar için savaşmıyorsunuz. İman edenler Allah yolunda, inkar edenler de şeytani güçlerin yolunda mücadele ederler. O halde şeytanın dostlarına karşı mücadele edin. Unutmayın ki şeytanın hilesi kesinlikle zayıftır.
Nisa Suresi 77. Kendilerine artık savaştan çekin ellerinizi, namazı istikametle kılın, zekatı içten gelerek verin denilenlerin haline baksana bir. Ama onlara savaşmaları emredildiği zaman içlerinden bir grup Allah'tan korkarcasına, hatta daha da büyük bir korkuyla insanlardan korkmaya başladılar ve şöyle dediler: Rabbimiz, niçin bize savaşı emrettin? Bize biraz daha süre tanıyamaz mıydın? De ki, dünyevi tatmin geçici bir hazdır. Ahiret ise sorumluluk sahibi biri için en hayırlı olandır. Sonuçta zerre kadar haksızlığa uğramayacaksınız. Nerede olursanız olun ölüm gelip sizi bulur. Yıldızlara yükselmiş bile olsanız. Güzel şeylerle karşılaştıklarında bu Allah katındandır derler. Fakat bir kötülüğe uğradıklarında ise bu senin yüzündendir diye sitem ederler. De ki hepsi Allah'tandır. Fakat bu adamlara ne oluyor ki sözü anlamamakta ısrar ediyorlar? Uğradığınız her iyilik Allah'tandır. Başınıza gelen her kötülük de kendinizdendir. Nisa Suresi 79. Uğradığınız her iyilik Allah'tandır. Başınıza gelen her kötülük de kendinizdendir. Biz seni bütün insanlığa elçi olarak gönderdik ve buna birinin şahit olması gerekirse en büyük şahit olan Allah yeter. Kim elçiye itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse iyi bilsin ki biz seni onlara korumalık yapasın diye göndermedik. Onlar baş üstüne derler ama yanından uzaklaştıklarında içlerinden bir güruh gece boyunca senin dile getirdiğinden farklı işler çevirirler. Ama Allah onların gece karanlığında çevirdikleri işleri kaydetmektedir. Şu halde işine bak ve Allah'a dayan. Zira dayanak olarak Allah yeter. Onlar Kur'an'ın manası üzerinde kafa patlatırcasına derinliğine durmuyorlar mı? Eğer o Allah dışındaki bir kaynaktan gelmiş olsaydı elbette onda bir yığın çelişki ve tutarsızlık bulurlardı. Onlar kendilerine barış ya da savaşla ilgili herhangi bir bilgi ulaştığında onu dışarı yayarlar. Oysa ki onu peygambere ya da müminler arasından kendilerine yetki verilmiş olanlara iletselerdi, onlar arasından işin uzmanı olup ölçme, değerlendirme yapabilenler onu da değerlendirebilirlerdi. Size Allah'ın lütuf ve rahmeti olmasaydı çok azınız hariç kesinlikle şeytanın ardınca giderdiniz. Artık Allah yolunda savaş, sen kendinden sorumlusun. Yine de müminleri uyuşukluktan kurtulmaları için teşvik et. Belki Allah inkarcıların direncini kırar. Zira Allah'ın gücü daha çetin ve cezalandırması daha şiddetlidir.
Kim haklı bir davaya katkıda bulunursa onun tüm getirisinden bir pay alacaktır. Kim de haksız bir davaya katkıda bulunursa onun tüm vebalinden bir pay alacaktır. Zira Allah her şeye bir ölçü koyan, koyduğu ölçüye sahip çıkandır. Bir selam aldığınızda daha güzel bir selamla karşılık verin ya da aynıyla iade edin. Zira Allah her şeyin hesabını tutmaktadır.